Varsa nezle, sevmem kimseyi kalp kafeste. Geziyorum ünlü olduğumda nesle. Kaldın da ilk çözdüğün teste. Sağlam kalçalar Brezilya. Taktım kollara bileziği. Baba harbiden fena deli. Full black Prada kaliteli. Kız ikisi de Leyla. Vur C5 baba bana bir daha. Var benim orman.
Kardeşim benim. Nasılsın?
Böyle kardeş. İyi, sen nasılsın?
Al kanka şu aracı ya. Ben sevmiyorum bunu biliyor musun?
Ver kardeş ya, boş ver ama.
Al. İyi. Hadi görüşürüz kanka. Görüşürüz, Allah'a emanet. Alo. Öldün mü lan? Gel gel gel. Oğlum al şu aracı alsana, şu aracı. Al şu aracı al. Al şu aracı al. Al şu aracı al. Al al. Geri zekalı aracı al. Maymun amına koyayım ya. Herkesi dağıtıyorum araçtan kanka. Gördün mü? İster misin bu aracı? Al senin olsun şu. Al.
Abi direkt.
Al abi al, sıkıntı yok abi. Alo, nerede o çocuk? Nerede o çocuk? Ha, alo. Kanka Supra'ya binme, gel şuna bin amına koyayım ya. Sikeyim senin ben. Al şunu.
Araba.
Al şunu, al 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 al. İniyorum araçtan, iniyorum araçtan. Oğlum sıkmayın, ananızı sikerim bak. Adam gibi dağıtacağım amına koyayım. Gel. Gel.
Ya adamın arabasını çaldı ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen de bin dostum. Sen de bin dostum. Dostum ben bir tane daha basıyorum. Bastım baba bir tane daha. Baba al sen şunu da. Sen de bin baba. Nerede adam? Al kanka, al kanka, sen de al şunu. Sen de al şunu kanka. Al bin araca. Bin araca abicim bak. Bin araca gidecek amına koyayım. Efendim canım. Kanka dur bekle. Rica ederim canım inşallah. Oğlum Supra'ya binmeyin, ananızı sikerim bak. Skyline isteyin benden. Abicim sıkma sıkma bak, al şu aracı. Abicim bak Skyline'ı bin, tamam mı adam gibi.
Eyvallah adamsın reis, eyvallah.
Rica ederim kankam, sıkıntı yok yani bastır. <laughs>
Ha? Yanlış koydum.
Herkese Skyline mi vermişler burada?
Baba baba amına koyayım.
Kanka ben verdim ya, sıkıntı olur mu? Ben de bilmiyorum ki kanka, ben verdim ama sıkıntı olmaz değil mi? Al al, bu araç senin olsun.
Reis araba ver, araba ver, araba ver.
Al al senin olsun kanka, al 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 al.
Eyvallah eyvallah adamsın.
Hadi kanka senin ben amına koyayım. Binsene şu aracı hızlıca amına koyayım. Gel şuraya. Bin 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 bin. Kanka binmezsen senin ayıbın.
Eyvallah eyvallah.
Tamam hadi Allah'a emanet dostum ya.
Abi şuna da ver, şuna da ver, şuna da ver, şuna da ver.
Abicim gelin yanıma vereyim, gelin yanıma. Sıkıntı yok abicim.
Al bana da ver.
Abi çekilin de önümden ha. Abi adam binsin amına koyayım.
Al bana da ver.
Öldüm amına koyayım.
Al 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 bana.
Gel. Öldüm de demin amına koyayım. Sıktılar kanka. Al al şu aracı.
Ha.
Al. Hadi seviyorum seni, Allah'a emanet.
Eyvallah kral. Allah'ım.
Yanıma gel, yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gel. Al şunu, al şunu.
Eyvallah eyvallah.
İsteyen gel, ID söyle, ID. ID. Ya kardeşim ID.
Aha efendim.
Kanka gel şuraya, gel şunu al şunu elimdekini.
Neyi alayım kanka? Kanka bu ne alaka oğlum?
Al şunu kanka.
İki tane mi var sende amına koyayım?
Al. Al kanka, al al. Al ben donate sahibiyim kanka, biliyor musun? Hadi. Seviyorum sizi.
Oğlum ne yapıyorsun la?
Abi benim lastiğim patladı abi, ne güzel fullemiştim aracı.
Abi al sen şu arabayı o zaman. Al abi sen o zaman.
Abi benim aracımı fullemiştim ya.
Al.
Arabam gitti.
Abi o zaman sen şunu da al abi. Abi binecek var mı? Bin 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 abi. Sıkıntı yok.
Aldım abi.
Kanka arkadaşıma
Ver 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 bana da ver. Bana da ver.
Abicim binin amına koyayım ya. Bende lafım olur oğlum bunu şeylerin.
Aşağına kurban be.
Eyvallah.
Kanka sen niye araba basıyorsun? <laughs>
Kanka sıkıntı yok ya. Ben owner'ım biliyor musun? Saldım ya server'ı. Salmadan önce bir iyilik yapayım size.
Al kanka, al kanka, bıraktım aracı, al canımın içi. Ayıp ediyorsun amına koyayım. Al kanka al. Hadi bin kanka, bin aracı hızlı bir şekilde de şey olmaz. Bin, görmüyor musun amına koyayım aracı kanka? Al sen şu aracı bu sefer. Al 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 al. Hadi görüşürüz kardeşim benim, hadi. Hadi.
Jet baba arkama roket taksam, uçsam dünyadan uzaya doğru. Olsa yaz gününde güzel akşam. Label karizmatik Kenan Sakarya spor formam imzalı. Benim ekip tatangalar canım. Hocalarım beğenmez imzamı. Şimdi atıyorum götlerine canım.
Lan amına kodumun adı. Sen bana mı şekil yapıyorsun lan orospu çocuğu? Gel gel gel. Anasını götünden siktim seni ha. Anasını götünden siktim seni ha. Anasını götünden siktim seni ha. Uçtu anasının amına çocuk harbiden ama.
Bana gönder. Sarışın yeşil gözlü kızların hepsini bana gönder.
Gel buraya gel orospu çocuğu gel.
Kız diyor çiçeğim nerede?
Amına kodumun oğlu seni.
Bütün çiçekleri bana gönder.
Ha, bana bana ha, bana bana bana. Ha orospu çocuğu bana.
Sarışın yeşil gözlü kızların hepsini saplar. Sandın sen beni aptal, altında 500 beygirlik at var. Senin gözlerin yaşlı, bizim aramızda çok fark var. Bana gönder, kızları bana gönder. Parayı bana gönder, her şeyi bana gönder, bana gönder. Sarışın yeşil.
Amına kodumun oğluna bak, kaçıyor bir daha. Ayağını amına koyarım lan senin.
Ah baba festival. Hey hey hey. Ah baba festival, kolda Rolex altındaysa Porsche var. Der bana gitme kal süpersin bebek, her zaman öyle kal. Her yere koşup da atla. Yaptık kalmadık biz hiç lafta. Label C5 baba kolileri bantla. Patlarsın efendim. Ve bir saçlar janti. Kızlar Barbie ve bir kızlar Barbie. Kızlar Barbie.
Je suis arraché, souvent je vois double dans la rue, j'en prends deux et je fais une double. Ma baby veut Saint Laurent et Chanel. On a dansé et teasé tout le week-end. 450 ma bébéta, 450 le Beretta. T'es chez Coulage, donne tout pour la maman. Ça récupère 500 G sur mes dents.
At lan koyut, at lan koyut oyundan orospu çocuğu, at lan koyut.
Écoutez-moi, t'es rafale de balle, c'est la Il est midnight o'clock, chicken line mode, bon appétit.
At lan koyut anasını siktiğim, at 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 koyut at.
Plus de fans, une entrecôte, bon appétit. Plus de fans, 701 Glock.